Herkese merhabalar. Haftalık bilgi rehberliğinde sizlerden gelen soruları cevaplamaya, haftanın atasözünü, motivasyon sözünü, bu hafta neler yaptığımızı ve neler yapacağımızı, cevaplarımızı, serzenişlerinizi okumaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlerden gelen yorumlar bizler için çok değerli. Lütfen yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Mutlaka bu videonun altına onlarca, yüzlerce çok güzel yorumlar yapın ya da eleştiriler de yapabilirsiniz. Şimdi haftanın motivasyon sözüne baktığımızda Alexander Everett, yani İskender Everett diyor ki bilgi ışık gibidir. Onu kullanırsanız daha parlak olur. Kullanmazsanız söner diyor. Gerçekten de bizler derslerde, okulda öğrendiklerimiz gerçekten bizim işimize ileride çok yarayacak arkadaşlar. Şu anda belki şöyle düşünebilirsiniz. Ya öğretmenim bunlar da ne ya? Bunlar ne işe yarayacak diyebilirsiniz ama altıncı sınıfta o öğrendiğiniz bilgilerin her biri sadece okul yazılarınıza değil, ileride yedinci sınıfta, sekizinci sınıfta, dokuzda, onda, üniversite sınavlarında her zaman sizler için değerli birer bilgi olacak. Hatta bununla alakalı size şöyle bir örnek vereyim. Mesela cebimde de fazla para yokmuş ama ha, şu para en azından birazcık para. Mesela şöyle düşünün. Bu kaç lira arkadaşlar, bileniniz var mı? elli lira değil mi? Bu elli lira normalde bir öğrenci için yani dört beş gün yeter harçlık olarak, çok güzel. Her gün kantinden bir tost alırsın, içecek bir şey alırsın. Yani en azından iki üç gün yeter, öyle değil mi? Kantiniz pahalıysa diye diyorum. Bak bunu bu şekilde düşünürsen değerli bir para. Ama kağıt olarak düşünürsen bu kağıt daha değerli. Bunun üzerine bir sürü resim çizersin, bir sürü güzel yazı yazarsın. Ama bunun üzerine en fazla iki üç tane telefon numarası yazabilirsin. Bak bu da kağıt, bu da kağıt. Ama bu kağıtla bu kağıt arasında fark var. Bu kağıt yazı yazmak için değerli. Bu kağıt ise ileride kullanacağın zaman değerli olacak. İşte sizin öğrendiğiniz bilgilere baktığınız zaman ya bunlar hayatta ne işimize yarayacak diyebilirsiniz ama ileride sizlerin önünü açacak, aydınlatacak bilgiler arkadaşlar. Bir soruyu doğru yaptığınız için belki de sizler sınavda daha başarılı olacaksınız ve bu ülkenin ileride başarılı futbolcuları, sporcuları, müzisyenleri, ressamları, işte şairleri, doktorları, avukatları, bilim insanları sizler olacaksınız. Dolayısıyla şu anda öğrendiğiniz bilgiler çok çok değerli. Haftanın kelimesine baktığımızda elzem, yani çok gerekli, lazım diye düşün. Elzem lazım gibi yani. Çok gerekli, vazgeçilmez anlamına geliyor. Haftanın atasözüne baktığımızda güneş balçıkla sıvanmaz. Yani herkesin bildiği gerçekler inkar edilemez. Hatta buna benzer bir atasözümüz daha var. Mızrak çuvala sığmaz. Yani bir mızrağı çuvala sığdırabilir misiniz? Sığdıramazsınız. Güneşin dışını böyle çamurla kaplayabilir misiniz? Kaplayamazsınız. Yani doğrular elbet bir gün karşımıza çıkar diyoruz arkadaşlar. Burası çok çok önemli. Haftanın doğrusuna baktığımızda dinozor ve dinozor kelimelerini görüyoruz. Doğrusu tabii ki dinozor. Dinozor diye bir şey yok arkadaşlar. Kulağa sanki dinozor gibi geliyor ama dinozor doğrusu, bunu da bilmemiz lazım. Şimdi haftanın serzenişini, yani sizlerden gelen şikayetleri okumaya devam edeceğiz. İstekleri okumaya devam edeceğiz ama bu hafta neler yaptığımıza baktığımızda altıncı sınıfta iki bin yirmi birin son ayındayız arkadaşlar ve artık iki bin yirmi ikiye yaklaşıyoruz. Ülkemizin coğrafi özelliklerini öğrendik coğrafyada, daha doğrusu sosyal bilgilerde. Matematikte canlı yayında kesirlerle işlemler yaptık. Ardından metinde anlam soru çözümü yaptık. Parçada anlam soru çözümü. Mutlaka izleyin. Çok güzel taktikler verildi size arkadaşlar. Ve ardından da şimdi rehberlikteyiz.
Pazartesi günü din dersimizle namaz çeşitleriyle başlayacağız. Sonrasında salı günü canlı yayınımız var. Ülkemizin beşeri coğrafyası ve perşembe günü sabit süratli hareket konusunu öğreneceğiz. Bomba bir şekilde altıncı sınıfta derslerimizi öğrenmeye devam ediyoruz. Peki haftanın serzenişine bakalım. Elif Ecem Çetin demiş ki, Tonguç zamanımızı planlamakta biz öğrenciler çok zorlanıyoruz. E ben de çok zorlanıyorum gerçekten. Öğrenciyken ben de zorlanıyordum. Hani öğretmen olarak doğmadım. Bunun için bizlere birer haftalık ders programı yapman çok iyi olurdu. Şimdi bir tane örnek program yapalım bugün sizlerle beraber. Sizler de buna bakarak kendi okulunuzda veya kendi sınıfınızda bulunduğunuz konuya göre yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir ders programı yapabilmemiz için bize ne lazım? Birincisi e, bir istek lazım. Yani bir isteğimiz olması lazım. Yani ben diyelim ki bu hafta bu bir program normalde. altıncı sınıf Aralık programı. Burada biz bu konuları işleyeceğiz demişiz ve bu konulardan sonra da bu ödevleri yapın demişiz. Esasında size gün gün ders ders ödev vermişiz. Kesirlerle işlemleri yap. Ardından da sıfırdan altıya sayısal sayfa otuz altı kırk bir, taktikli sayısal set e, M on üç M on dört testlerini çöz demişiz. İşte siz de bu şekilde burada normalde sizin için program yayınlanıyor. Bu programı direkt indirerek çalışabilirsiniz. Siz de aynı bunun gibi kendinize şöyle bir tablo yapacaksınız arkadaşlar. Bu tablonun içerisinde günlerimiz olacak. Dersler ve günler. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Şimdi buraya yazdık mı? O zaman buraya dersleri yazıyorum. Dersler. Buraya da günleri yazdık. Günlerimizi bir kez daha söylüyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi burada tabii ki bazı günleri kendinize dinlenme olarak vermeniz lazım. Derslerimizi yazalım. Türkçe, matematik, fen, sosyal, hatta isterseniz buraya İngilizceyi de ekleyebilirsiniz. Hocam din dersi, ya din dersini halledersiniz. Onun içine böyle oturup planlı bir şekilde çalışmaya gerek yok. Onu da sosyalin içine yazabilirsiniz. Not olarak yazabilirsiniz. Ama yazılınız varsa ayrı mesele. Şimdi buraya Türkçe dersini yazdık, tamam. Buraya matematik dersini yazdık, tamam. Buraya fen dersini yazdık. Buraya sosyal ve din yazalım böyle. Sosyal ve din. Buraya da İngilizce yazdık mesela, tamam mı? Şimdi eğer sizin çarşamba günü, çarşamba günü sosyal bilgilerden yazılınız varsa sizin pazartesi ve salı Türkçe, matematik, fen ağırlıklı çalışmanız mantıklı mı? Mantıksız. Çünkü çarşamba günü sosyal yazılımınız var. O zaman siz mutlaka hem pazartesi hem salıya, çarşamba günü yazılımınız var ya, mutlaka oraya bir sosyalle alakalı ödev koymanız lazım. Mesela demeniz lazım ki işte Zoru Bankası'ndan ya da taktikli sosyal bilgiler kitabından, işte sözelden veyahut da işte kendi elinizdeki başka kitaptan buraya ödev yazacaksınız. Diyeceksiniz sosyal elli soru. Buraya yazacaksınız sosyal yetmiş soru diye yazacaksınız. Çarşamba günü sınavınız var. Sınavınız yok diyelim ki, sınavınız yok. O zaman kendi programınızı kendiniz şu şekilde yapacaksınız. Diyeceksiniz ben Türkçeden haftada mutlaka iki gün Türkçe çalışacağım. Pazartesi ve çarşamba Türkçe günüm. Salı ve perşembe matematik günüm. Ee, cuma, cumartesi fen günüm. Ee, pazar günü de din günü demelisiniz. Bu sadece özel olarak yapacağınız işte yirmişer soruluk veya otuzar soruluk testler. Test çözmeniz gerekiyor. Çünkü sınavlarda sizlerin karşısına hep test çıkacak arkadaşlar. Bu testleri yazdıktan sonra da eğer ekstra bir durum oldu, ekstra bir durum oldu. Diyelim ki cuma günü İngilizce quiz var. O zaman tabii ki buraya İngilizce ile alakalı Perşembe, Cuma'ya ödev koyabilirsiniz. Dolayısıyla eğer yazılınız varsa yazılınızdan önceki günlere yapmanız gerekenleri yazıyorsunuz. Yazılınız yoksa genel olarak iki gün Türkçe, iki gün matematik, iki gün fen, bir gün din, sosyal, bir gün de İngilizce için kendinize ödev veriyorsunuz. Bu ödevi de soru bankalarına yapabilirsiniz. Ya da bizim size sunduğumuz gibi, burada olduğu gibi zaten hangi gün ne kitaptan ne çözeceğinizi biz tek tek yazıyoruz. Burada kitaplar olmasa bile siz o konuyla alakalı kendi elinizdeki kitaplardan da çözebilirsiniz. Yani Tonguç kitaplarından alırsanız açıklamada var. Ama yok öğretmenim bize başka kitaplar var diyorsanız buradaki ödevleri başka kitaplardan da yapabilirsiniz. Burada gün gün esasında sizler için program var arkadaşlar. Hadi bakalım. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Çok değerli. Herkes klavyelerine yazsın. Daha doğrusu klavyeleriyle yorumlara yazsın. Hadi bakalım.